Esenyurt'ta gözü dönen adam tartıştığı kadını yerlerde sürükleyerek zorla aracına bindirmeye çalıştı. Genç kadın direndi ama nafileydi. Mahalle sakinleri müdahale etmeye çalışsa da kadını kurtaramadı.
Kolundan tutup sürükledi, zorla arabaya bindirdi. Öfkeli adamı yanına gelenler de sakinleştiremedi. Görüntüler İstanbul Esenyurt'tan. Gece saatlerinde bir çift sokak ortasında tartışmaya başladı. Genç kadın uzaklaşmak istedi ancak öfkeli adam peşini bırakmadı. Kolundan tuttuğu kadını sürüklemeye başladı. Birkaç metre sürüklenen kadın cep telefonuyla birini aramak istedi ancak ona da engel oldu. Önce telefonu aracın içine fırlattı, ardından kadını zorla bindirdi. Tansiyonun giderek yükseldiği anlarda 3 kişi de aracın yanına geldi ancak öfkeli adam bir türlü sakinleşmedi. Araya girenleri fırsat bilen kadın araçtan indi, yine yakasını kurtaramadı. Çaresiz kadının sonunda araca binmeye mecbur kaldığı görüldü.